Gülcan Hanım, sizden başlayayım mı yoruma?
Evet.
Bakabildiniz mi tadına? Nasıl buldunuz çorbayı?
Baktım. Ben ilk defa deniyorum.
Hı.
Ye- İçmemiştim daha önce. Ee, biraz nohutlar diri. Ar- Başka ne var içinde? Yarma var galiba.
Yarma.
O da bir diri. Bir tık daha.
Evet, ilkini denedik.
İlk defa ye- yememe rağmen
Ama çok fazla da çok pişmez çünkü hamur olur o buğday.
heh, şey soğuk bir ürün ya, bence daha güzel gider biraz daha bir tık.
Hı hı.
Yani daha önce yarma kullandınız, haşladınız. Yarmanın nasıl...
Yok yok, hiçbir şey ya.
Hiç yarma haşlamadınız mı?
Çok fazla haşlanınca da hamur oluyor. Bu sefer de bunun içinde kaybolurdu.
Hmm, Ama dedim ya benim hı.
Evet, dediğiniz gibi ama çok çok azıcık da.
Bir tık daha.
Hı hı.
Peki yoğurdun kıvamı falan nasıl?
Yok, güzel. Diyorum ya, hiç denemediğim bir, yani içmediğim bir çorba. Çok fazla yorum yapamayacağım.
Yani bunun norm, normalde e, yarma, nohut var içinde.
Hı.
Soğuk pişirmeden,
Bildiğiniz hani e, biz salata yapıyoruz ya, soğuk salata, yoğurtlu salata. Onun biraz daha cıvık hali anladığım kadarıyla.
aynen yaz günlerinde daha rahat giden bir çorba.
Ha, yani.
Peki lezzetli geldi mi?
Yok. Hı hı.
Lezzetli gelmedi. Ben de iyi bir şey diyeceğim sandım.
İlk defa
Yok.
Sonları güzel bağlayacak gibi geldi.
ilk defa içmiş ama. İlk defa içtiği için beğenmeyebilir, doğru.
Ha. Peki. Hani ayran falan sevmiyor musunuz?
Ya ayran seviyorum da bildiğin hani dediğim gibi salatanın cıvık hali.
Ama soğuk ayran çorbası başka nasıl olabilir?
İşte diyorum ya, işte denemediğim için, içmediğim için çok fazla hani yorum yapamıyorum ama hem damak tadım uymuyor hem de çok beğenmedim yani.
Ama bu artık çorba yani.
Hı hı.
Bu çorba.
Ayran damak tadına uymadıysa bezelye püresinin üstüne eriği nasıl beğeneceksin o zaman çok merak ediyorum.
Bir, onu zaten he- onu da ekleyeceğim. Onun için diyorum ya.
Peki. Yasemin Hanım'dan başlayalım. Siz nasıl buldunuz ayran çorbasını?
Ayran çorbası tuzsuz.
Ha, tuzu da eksik, onu da söyleyeyim.
Tuzsuz, tuzsuz, nohutları pişmemiş. Ee, buğdayları tam şey, çünkü buğday biraz daha pişerse arpalar o dağılır dediği gibi.
İyi mi yarması?
Ya, yarması kıvamı da güzel.
Pişme kıvamı.
Sadece tuzsuz ve nohutları pişmemiş. Hani böyle böyle bir hafif de böyle ekşimsi gibi bir şey olsa
Ama şey, e, hatta uyardılar. Kaç kere tuz attım. Süzme yoğurt çekiyor. Ve bugün fark ettim onu.
tamam böyle
Hatta kim...
Süzme yoğurdun tuzu çekti elimi.
Evet, çünkü kaç kere attım.
Olabilir, doğrudur.
E, setteki arkadaşlar sen tuzu çok seviyorsun diye tuz atıyorsun, yapma dediler.
yani onu yapacak bir şey yok.
Hatta üç dört kaşık attım yani, böyle dolu dolu.
İşte ona diyecek bir şey yok ama tuzsuz hani.
Yasemin abla çok fazla buğday sevmiyor galiba.
Çekti yani.
Buğday seviyor musun?
Yok sevmem ama şey yaparım hani tadına baktım, sıkıntı yok.
Yasemin abla tuz var, bir de istersen tuzlu bak tadına.
Ben çünkü aşırı aşırı falan yemem yani, çünkü ben sevmem öyle şeyleri. Tadına baktım. Ben bir iki sefer buğday şey yemişliğim var, o kıvamı tamam güzel. O daha çok pişerse hamur oluyor zaten.
Peki davete uygun bir çorba mı? Program için uğraştırıcı bir çorba mı? Menünün geneline baktığında uyumlu bir çorba mı?
Menünün geneline baktığımda uyumlu bir çorba değil. Bu, bu çorba az bir şey daha böyle ekşimsirak, böyle hani limonun bir tık üstü olsa daha da lezzetli olacaktı.
Berinin yoğurdu gibi mi olmalıydı?
O berini yoğurdan bir tık aşağı olsaydı daha lezzetli olurdu. Böyle serin serin mayoş mayoş hem midemizde serinletirdi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi biraz önce tuz attım ya. Çok yani bence tuzu yerinde. Siz de bir deneyin isterseniz.
Üç kaşık aldım zaten yani.
Hayır, tuzlu deneyin.
Tam denemek yedim ben tamam yani nohutları sert yani şey değil.
Gerçekten şu an he, tamam. Yok çok tuz
Ben ben
Hayır, tuzsuzluğu eleştirdi yani tuz var istersen ekleyebilirsin demek istiyorum.
tuzsuz dedi ya. Bak gördünüz ne kadar attığımı.
Yok, ben işte hani lezzete veriyoruz ya yani demek tuzunu az atmışsın demek istiyorum yani.
Tuzu daha fazla kaçsaydı içilmeyecek bir çorba. Şu an içemedim. Boğazlarım yandı yani. Bak bir tık daha atsaymışım içilmezmiş çorba.
Ne yapacak şu ben ben beğenmedim yani yok.
Beğenmediniz. Peki Berin Hanım?
Ben de beğenmedim. Tadı tuzu yok ve çok dereotu, çok yoğun
Siz niye beğenmediniz? Bu arada beğenmediler çorbayı, farkında mısın?
Ama dereotlu olur zaten.
dereotu tadı geliyor. Yani hiç beğenmedim.
Soğuk ayran aşı çorbası dereotu.
İlk defa yiyorum. Önceden yemedim ama beğenmedim.
Yani hanımlar çorbayı kendileri sevmedikleri için mi beğenmiyorlar yoksa çorba mı
Bence ben
Tadı güzel olsaydı beğenirdim.
güzel olmamış? Bunu tam anlayabildim mi?
Tadını beğenmedim.
yani ilk defa içmişsiniz zaten, ne diyeyim?
Ama ilk defa da içsem tadını beğendiğim şeyi beğendim derim.
İçmişsiniz değil. Ben yoğurt çorbasını çok severim. Ben bardağa koyar televizyon karşısında kupa şeklinde içerim.
Yani.
Ben çorbalara bayılırım. Ama bu değil. Gerçekten bayılırım. Diyorum ya size çay yerine kupada çorba içerim. O kadar severim ama şey değil.
Afiyet olsun.
Ya doğrudur. Biraz da
Peki Berin Hanım da beğenmedi.
Sevmiyorum.
Nohutta
biraz da no,
Beğenmedim.
yarmada problem var mı?
nohutun
Yo, onlar pişmiş. Yani çiğ değil.
Nohut pişmemiş.
E, Gülcan Hanım çiğ dedi. Nohut.
Bana göre pişmiş.
Tık tık işte herkesin
Pişmiş ama ben.
ama dediğim gibi tuzu biraz daha kaçırmış kaçırmış ka- biraz daha atsaydım.
Ama tad olarak ben ilk defa yiyorum ama tad olarak beğenmedim.
Aynen. Ama normalde de bu internetten açıp bakarsanız görürsünüz zaten.
Benim de şu tuhafıma gitti.
ben zaten
Tad olarak hani sonuçta hepimiz ayran içiyoruz. İlk defa bunu görmedik. Ayran içti bildiğimiz ayran bu da yani tadında farklılık ne var
Ya ayran da
Yani.
mesela?
ama içinde nohut var, buğday var, ondan
Tamam.
Onların birleşmiş olduğu tadı mı beğenmediniz çiğnediğinizde?
sonra dereotu var. Yani hiç beğenmedim, hoşuma gitmedi.
lezzet vermemiş zaten.
Lezzeti yok yani.
Yani ne nohutun şeyi var.
E, Kadir Bey ayran diyorsunuz ama o zaman içindekilerini çıkartalım. Ha, yoğurt olarak yiyelim yani.
Hayır hayır. Genel anlamda hep bir yoğurt tadı geliyor, soğuk bir yoğurt, ayran tadı gibi geliyor.
Çorba sonuçta.
Hani farklı bir lezzet olarak sizi rahatsız eden kısım ne onu öğrenmeye çalışıyorum.
İşte hiç tadı yok. Hani belki bir pul biber ne bileyim böyle hani biraz daha böyle
Biber.
Yoğurt sası o zaman geliyor size. Yaban bir yoğurt.
yani bir, hani böyle bir baharat daha fazla dereotu yoğunlukta şey pişmemiş, tuzsuz.
Anladım.
Dereotunu da oysa ki çok azıcık kullandım. Bir tutam koparttığım gibi direkt içine attım yani.
İşte yoğurt olduğu için dereotunu direkt ön plana çıkartmış.
İşte evet öyle oluyor.
Ayşe Hanım'ın yorumu nedir merak ettim, buyurun.
Katılıyorum arkadaşlara.
Kime katılıyorsunuz?
Hepsine nohut pişmemiş. Tadı iyi ama dediklerim daha ekşi ve ev yoğurduyla yapsaydın daha güzel olurdu.
İşte yarışma dolayısıyla da yapmadım. Normalde ben de oğluma ev yoğurduymu işte ya
Keşke isteseydin. Hmm, evet. Daha iyi olurdu.
Kız biz ev
ak-
Bir de maya, e,
yoğurdunu nereden bulacağız?
<laughs> kayınvalidemden falan demek istedi herhalde.
dereotunu biraz daha az atsaydın, buğdaylarını da biraz daha pişirseydin daha iyi olurmuş.
Son dakikada aldık, değil mi? Son dakikada aldık.
Ama şey yani yenmeyecek bir çorba değil.
Bence de yenmeyecek bir çorba değil.
E, var.
Değil, öyle o kadar da çiğ değil yani.
Yani o kadar kötü değil ama
Şu bu arada son dakika dedi, son on dakika. Ya mutfaktaki son on dakika mıydı? Son on dakika.
on sekiz dakika. Doğru, pardon.
Mutfağa girdik. Direkt yarmayı tencereye attık, nohutu da attık. Dış sese döndü dedi ki on dakika birine on dakika birine tut dedi. İkisini de kapatacağım dedi. Dedim kız on dakikada hiç yarma yerine nohut pişer mi? Pişer pişer dedi. on dakika sonra kapattık.
Maalesef ki
Daha önce hiç yaptın mı?
Bunu mu?
Evet.
düdüklü hiç kullanmamış.
Evet ben bunu he, düdüklü hiç kullan.
He, azizliğine uğramış.
İki düdüklüyü kullanmaya korkuyorum çünkü okulda patladı, patlıyor.
Yani hiçbir zamanın ben nohutun on dakikada piştiğini duymadım.
Ben de korkuyorum ama düdüklülerle
E önceden nasıl yaptın o zaman?
Islasan da bile.
İlk,
Neyi?
düdüklüyle aşk
ilk defa mı yapıyorsun?
Akşamdan
yaşıyoruz biz.
Nohutu
Neydi haş?
ıslatıyor.
mu?
Tek tek ne oldu?
Nohutu, nohutu neydi haşladın o zaman önceden yaptıysan?
Hayır, norm Ay, nohutu normal tencerede saatlerce şey yapıyorum yani.
Yo, akşamdan ıslatıyorsundur yani.
Hayır, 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 hayır.
Yo, normalde, normal evde.
Hayır, akşamdan da bir anda aklıma geldiği zaman nohutu
Aa.
Bir yandan aklına yoğurt çorbası mı geliyor?
kabartma gelirse yapıyorum işte.
Şey, e, doğru diyor. Ben de yaparım onu.
Kabartma, kabart, kabartma tozu bir de e, markasıyla alakalı.
Nohutu ıslamam. Ben de düdüklüde haşlayarım.
Ben markası olunca
Anladım.
Karbonat atıyorsunuz ya, yumuşuyor hemen.
evet.
Aman onu bir sefer yapıp hırş oldu, dağıldı bütün o. Onu iyi tutturmak lazım.
Çay ocaklarına da gidiyorsunuz, simsiyah oluyor ya, o da bir, bir tatlı kaşık karbonat atıyor, bir paketi akşama kadar.
Ayşe Hanım, lezzetli bir çorba içtiniz mi?
İçtim ama e, beğenmedim nohutları ve
Ama de
Lezzetli bir çorba içtin ama beğenmedin.
evet. Yani şey şöyle lezzetli derken ne yoğurt tadını gel- e, e, şeyle çok güzel aldım.
Lezzetli bir çorba.
buğdaylı.
Bana daha çok meze e, tadını verdi. Dereotunun dolmasıyla. Çor çorba tadı değil.
Sulu
Daha çok.
Meze sulu <laughs>
haydari gibi mi geldi size?
Evet, aynen öyle.
Anladım.
meze
Evet Rabia, yorumları duydun. Yani genel olarak çorbanın bence kendisini sevmedikleri için biraz da beğenmediler gibi geldi.
dediğim gibi ama işte şey
Bence onunla alakası yok.
Çünkü herkes ilk defa içtiğini söylüyor. Beğenmediler çoğunlukla.
Yo, ben ilk defa içmedim. Ben he.
Hanımlar için söylüyorum. Ya çoğunluk olarak
Başka yerde de bir şey yiyoruz mesela. Tadını ilk defa da yesek beğeniyoruz.
ama dediğim gibi tuzunu bir tık daha fazla koysaymışım içilmeyecek bir
Güzel olursa.
şimdi bana da tuzdan ziyade e,
çorba.
Bir şey sorabilir miyim sözünü?
tabii buyurun.
Nane koyulmaz mıydı?
Naneyi üstüne attım abla.
Heh, üstüne attı.
Hı hı.
Sence koyuluyor mu hem
Ta,
Dereotu varken.
dereotu ve e, ayrıyeten nane?
Hayır, ayrıyetten attım. Hatta soğuk attım ki kesilmesin diye.
Tamam, e, e, sos olarak getirdin yağ ile kavurarak biliyorum.
Evet.
Neden yaptın?
Neden yaptım?
Normalde koyulmaz.
Ha-
dereotuyla yakışıyor mu diyor.
Hayır, yakışıyor. Tam tersine tarifimde de var. Nane zeytinyağı ile yaptım hatta yağını tadını aldıysanız. Zeytinyağlı nane.
Tamam, ben de onu soruyorum zaten.
Ben yakıştırıyorum.
Hani ikisi bir arada
He, ben
Ha, sen
olmadığını söylüyor.
yakıştırıyorum. Hayır, ben yakıştırıyorum.
yakıştırıyorsun. Tamam, onu sordum.
Sen kendin seviyorsun.
He,
Genel olarak bizim yarışmacılarımız sözü. Ben evde hep böyle yapıyorum.
ama öyle yani.
Bence Rabia bu çorbayı ilk defa yaptı diye düşünüyorum ben.
Bence ilk defa yapmadım.
Ben ilk defa yaptı diye düşünüyorum.
Hayır.
Daha önce yaptığını düşünmüyorum.
Ben nohutu ve bu
Daha önce yapsaydı
Doğru söylüyor. Daha önce bu çorbayı yaptım.
yaptım. Niye yapmayayım çorbayı? Hatta değişik tarifler yapmayı da çok seviyorum.
Bir de şey yani ev, kendi yaptığı zaman zaten iki saatte yarışmıyorsun. Sağ yayıyorsun ya, o yayıla yayıla keyfi keyfi tabii lezzetli oluyor o zaman.
Yani o da var yani. Evet, nohutu
Yok zaten Rabia mümkünse bir daha iki saatte hiç yarışmasın. Sakın.
<laughs>
Yani ev bir kalktı bir daha indi.
yani nohut gerçekten nohutu ben sab- sabah koyuyorum mesela sekiz buçukta, on birde alıyorum.
Şöyle söyleyeyim, nohutların renginde de bir tuhaflık var. O kabartma tozu, hani karbonatı duydum da karbonat değil kabartma tozu koydu.
Karbonat koyuyor ya.
Bildiğin
Evet, kabartma tozu koydum.
Hmm, sarartmış o da.
kek kabartma tozu.
Değil mi?
Nohutlar biraz böyle tıkır tıkırlar.
Karartmış.
Bir de
Hmm.
Ben Beri'nin nohutlara pişti demesine
şey e,
ama
çok şaşırdım. Kız bu nohut nasıl pişmiş?
He, evet.
bilmem bana pişmiş mi geldi acaba?
Kabartma tozunu atma, karbonat atsan
Bildiğin
<laughs> Bir daha
pişerdi.
kına gecesi
bakacağım
ama şey o
leblebisi
O
bu filme.
gibi.
ka-
zaman iyi bakmıyorsun.
Aynen.
karbonatı ben de biliyorum.
Bak aranızda konuşmayın.
Tamam.
Daha mı çok ezilmesi gerekiyor?
Evet, evet.
Biraz daha şey olması lazım.
Ya bilmiyorum, ilk defa yediğim için.
Nohutu mu ilk defa yedin?
Hayır.
Sen ama nohut
Nohutu ilk defa değil de.
Normal, normal yoğurt.
hiç nohut yemeği yapmadın mı?
Yapıyorum da.
E tamam, onun gibi düşün.
Yumuşak yumuşaklar.
E tamam.
Bilmiyorum.
Yani şöyle nohutu yiyorsun ya, dişine yapışıyor. Hırt diye gidiyor.
Ama böyle çok da sert değil Kadir Bey. Bana öyle gelmedi.
Benimkiler öyle. Aynı düdüklüde piştiler ama.
Benimkiler de öyle.
Zaten düdüklüyü açtığımızda suyu çok az kalmıştı ve kabartma tozuyla birlikte nohutların rengi dönüp biraz da yumuşak.
Benimkiler de öyle.
Arasında böyle jölemsi bir şey olmuştu.
Hmm.
Evet, büyük ihtimalle öyle.
Şu anda çorbayı içtiğimde onun hafif hafif tadı geliyor.
Suyunu az koymuşlar.
Yani çorbanın içinde hanımlara katılıyorum. Lezzet açısından bir eksiklik var. Bana ayran tadı geliyor. Ayran olarak beğendim.
Evet.
Ya.
Ama lezzet olarak eksiklik var. Yarmalarda dirilik var, nohutlarda dirilik var.
Evet.
Yarmanın diriliğinin en büyük sebebi ilk on dakika koydun, suyunu çok az koyduğu için yarmalar daha şişmeden yandı.
Hı.
Onu bir daha döktük, bir daha koyduk. E süre de biraz ilerlemiş oldu. Yarmanın da cinsinden midir nedir? Geç pişti.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, ara sıcağımız bayağı yoğun bir tabak geliyor. Sen say istersen, çok karışık çünkü.
Parmesan peynirli patlıcan pane, sebze kızartması, patates fır- fırında patates, bir de yoğurtlu meze, sarımsaklı yoğurt.
Hadi bakalım, buyur şöyle verelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.